Şeydesiniz ve projeleriniz başlıyor. Ufak ufak dışarıda görüyoruz sizi ama nasıl gidiyor?
Evet. Evet.
Projeleri hiç konuşamadık. Kerem Bey,
Şöyle
bu sene Kerem Bürsin'e doyacağız dedik çünkü hem dijital hem televizyonda.
İnşallah, inşallah bakalım, bakalım yani şey yani biliyorsunuz yani projenin yani olması için bir süre lazım. O yüzden şey yani biraz daha bir tık daha bekleyeceğiz ama ondan sonra inşallah çıkmaya başlayacaklar.
Onun dışında neler yapıyorsunuz peki? İzlediğiniz filmler, projeler var mı? Yapımcılık kişiliğinizi de bildiğimiz için yeni projelerde acaba yapımcılık da yapacak mısınız yine?
Aha. İnşallah, inşallah. Yani dediğim gibi açabilirsin istersen. <laughs> Bir senedir şey yazıyorum. Bayağı yazıyorum. O yüzden bakalım yani başka şeyler deniyorum. Öyle.
Harika.
Öyle. Nasıl?
Vizyona giren filmleri takip edebiliyor musunuz? Beğendiğiniz sinema filmi var mı?
Yani açıkçası şu dönem çok bir şey takip etmiyorum. Yani çok bir şey de izlemiyorum. O yüzden evet yani şey dediğim gibi yazıyorum.
Peki ne üzerine yazdığınızı bize biraz bahsetme şansınız var mı?
Şöyle yani bir tık herhalde alışmadığımız konular üzerine kusura bakmayın arkadaşlarım bekliyor. Yani alışmadığımız konular üzerine bir tık da yani şey piyasamızı belki başka janralarla zenginleştirecek konular. Ama bakalım. Bakalım.
Ya bakalım peki son olarak da o zaman Danla Bilic'te bir aşk haberi çıkmıştı.
Ya lütfen ya.
<laughs> Bitti yalandı.
Öyle bir şey arkadaşlar öyle bir şey yok tabii ki yani yok. Kendisini tanımıyorum ama eminim iyi bir insandır. Öyle.
Spora devam ediyorsunuz. Sosyal paylaşım çok konuşuldu.
Spora devam ediyorum. Evet. Evet.
Kerem'den kas şov diye.
Ha öyle mi? Ha, <laughs> onu bilemem ama şey yani spora devam ediyorum her zamanki gibi.
Son olarak da yurt dışında çok büyük hayran kitlesine sahipsin. Özellikle İspanya'ya çok gidip geliyorsun.
Aha.
Var mı yeni yılda da oraya gidilecek böyle planlar?
Muhtemelen gidilecek yani.
Oradaki sevgi seli, özellikle Avrupa'da da büyük bir sevgi seli var Türk oyuncularına ve size karşı da.
Aha.
Hani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya güzel bir şey, çok güzel bir şey. Yani gerçekten yani hep dediğim gibi yani ülkemizi bu şekilde temsil ediyor olmak gerçekten gurur verici bir şey. Önemli bir şey de. O yüzden inşallah en güzel şekilde yapacağız.
Gidip de tanınmadığınız bir ülke var mı?
Var tabii ki de. Var, var, var. Var, bayağı var.
Kerem Bey, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mütevazısınız
Çok sağ olun Kerem Bey, iyi geceler.
Yo, yo, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar Kerem Bey.
Sağ olun.